Efendim, değişik bir korona şiiri okuyacağım. Geçenlerde yazdım, defterlerde yine hazır şiirler var. on on beş tane hazır şiir var ama birkaç tanesini yine okumaya devam edeceğim. Tüm şiirleri internette paylaşmaya devam edeceğim. İyi ki internet var, iyi ki sizler varsınız sevgili seyirciler. Şimdi şiiri okuyorum. Yazacak haberim kalmadı benim. Yine geri döndü zalim korona, İnsanı korkuttu, daldı derine. Acep ne yazayım ben bu yoruma, yazacak haberim kalmadı benim. Aklıma gelmiyor, hafızam bitti. Bana virüs değil, yasaklar yetti. Hapis kala kala dostlar unuttu, yazacak haberim kalmadı benim. Esir aldı kasabayı şehri, bize zehir etti kendi içti şerbeti. Koronayla yaşıyoruz ahireti, yazacak haberim kalmadı benim.